Ayıp oluyor yalnız ha. Anladım ben hepsinden arkaya geçti.
Kime sizde?
Yakışıyor mu size?
Aa sizin şey yok.
Hadi ya.
Oğlum kim?
3 sayfa çekemem burada.
Lan en başa atlarım lan ben.
Geliyorum. Ha siktir.
Aa!
Lan ellemeyin lan.
Aa!
Atla canım atla.
Ye!
Aa! Aa!
Tek mi çift mi?
Tek.
Çift!
Ayrıldı eşek ayrıldı. Eşek çok ayrıldı.
İki kere atlayacağım, iki kere. Hem bilemediniz hem de eşek ayrıldı iki kere.
Hadi hadi son el, son el yat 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 son el hadi.
Ya ama olmaz ki ya. Olmaz ki ya.
Hadi son el hadi.
Hadi. Ya Samet gel Samet hadi son el.
Samet sorry.
Niye son el oğlum?
Oğlum zil
Samet.
Hoca gelene kadar.
çaldı hadi. Tamam hadi çek kapıyı çek.
<laughs> Yağız'ı sardı. <laughs>
Yalnız ders fizik yalnız. Bana atlamayın, akıllı olun.
Nasıl?
Aa!
Aa, öldüm lan.
Atla atla.
Çek lan elini. Çöktü çöktü. Düştü.
Düştü.
Geç geç geç.
Çekme düştü.
Ya. Yat yat yat. Yat yat yat.
Yağız at, Yağız sizi atlarken çekeyim hadi.
Oğlum bir dakika, kapının kemik değmesin.
Ya hadi hadi hadi. Yat yat.
Gel gel. Hadi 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 hadi.
Oğlum servetin de kırık bir şey olmaz.
Beyler hadi ya.
<laughs>
Ah! Burası çok sıcak.
Hadi Samet.
Gidiyorum.
Tamam Samet hadi uç.
Aa.
Lan üçgen. Lan ne yapıyorsun?
Lan hepsi bende. Aa.
Tek kişi mi?
Tek.
Çift. Doğru mu?
Doğru.
Lan doğru mu?
Herkes bana atladı lan.
Yalnız kırıldı benim.
Herkes Ben söylüyorum.
Biri söylesin ha. Kim söylüyor? Beni kırıldı.
Ben anlamadım. Çirkin dersini anlattım.
İkimiz olabiliyoruz.
Samet.
Kaan çok salak.
Oğlum bak böyle yakalaırsak çok pis olur ya.
Oğlum bana Ya Kaan sen.
Bak bak bak.
Beni sıkıyorsun tamam.
Hadi oraya oraya oraya.
Oo ben oğlum.
Oraya hadi. Hadi.
Atla atla.
Eğil eğil eğil.
Direkt çöktü yani uğraşma.
Ya.
Bana yer kalmadı. Çöktü.
Hayır hayır.
Ayrıldı, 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 ayrıldı,
Ayaklarınız neydi? Ayaklarınız neydi oğlum?
Düştü.
ayrıldı, ayrıldı.
Ayaklarınız neydi oğlum?
Vallahi düştünüz lan.
Ayrıldı ya, çok doğru.
Oğlum vallahi ayrılmadı ki.
Nereye düştü?
Ayrıldı, ayrıldı.
Oğlum ayaklarınız neydi lan?
Yok oğlum.
Baba ya video kayıtları var.
Ayrıldı.
Kamerayla oynamayın beyler. Vallahi 70 milyonumuz izliyor.
Vallahi
Tamam Cihan öne gel tamam.
Hayır lan öyle mi? Atlayacak şey kalmadı ki.
Bizi çaldı. Bizi çaldı.
Elim düzlem oldu böyle oldu.
Böyle.
Telefon.
hadi kanka.
Neyse düzeltirim şimdi.
Oğlum bir dahaki bizim orada ha. Bak hep deplasman.
Hep.